Packtech poşet yapıştırma makinesi 20 santim yapıştırabilme özelliğine sahip. Bunlar boyut boyut diye biliyorum. Cihazın tabii ki yapıştırmadığı şikayeti var. Bunun yanında bir tane de hurda malzeme gönderilmiş. İki cihazdan bir tane yapabilmem isteniyor. İlk kontrolleri yaptığım zaman ayağın sivice basmadığını gördüm. Şimdi bunu iki şekilde çözebiliriz. Ya içerideki demiri sivice doğru bükeriz ya da diğer numunedeki sivice bakarız. Yani oraya basan metale bakarız. Ona göre önlem alırız. Rezistansa uzanan buradaki yere bir tane cıvata sallanmış. Fakat cıvataya dikkat ederseniz devreye temas etmiş durumda. Oradaki diyotlara, Zener diyotlara çarpmış bir vaziyette. Yani orada bir arklanma oluşmuş. Şimdi öncelikle diğer numuneye bakıyorum. Diğer numunedeki sivice basan metal ayağın farklı olduğunu görüyorum. Onun için bu metali öncelikle değiştirmek istiyorum. Burada bir tane segman var. Segmanı biraz kastırarak çıkartabilirsiniz. Düz bir tornavida buna yardımcı oluyor. Küçük, uçlu. Bu tornavidaları nereden aldığım daha önceki videolarda soruldu. Sakarya 54 AVM'nin olduğu oradaki mekandan bir yerden aldım. Gerçekten de kaliteli çıktı. Bu kadar da kaliteli olacağını tahmin etmiyorum. Uzun zamandır da bu 4 takım olarak aldım bunu. 4 tane ucu da güzel bir şekilde kullanıyorum. Şimdi segmanı çıkarttıktan sonra ortadaki pimi de çıkartıyorum. Alttaki yay da zaten kendi kendine artık düşüyor. Metali yukarıdan çekip alıyorum. Metalin ayağına bakın. Zaten orada bir kırılmışlık var gibi. Yani pek gözüm tutmadı açıkçası. Onun için diğer ayaktakini bunu aktaracağım. Aynı şekilde onun da oradaki segmanını ve ayağını yukarıya doğru çekip alıyorum. Diğer tarafa aktaracağım. Şimdi öncelikle bu basit işlemlerden ilerliyoruz. Video yaklaşık 10 dakika. Çünkü ekstra sıkıntılar çıktı. Hepsini tek tek göstereceğim. Onun için biraz uzayabilir. Bakın yeni takacağım sarı olan parçada sağ tarafa doğru bir uzantı var ekstra olarak ama genel anlamda aynı gibi. Biz bu sarı olanı takalım. Risk almayalım. Üstten aşağıya bastırıyorum. Bunun ortasında bir de plastik parça var. İçeriye doğru esnemesin diye plastik koymuşlar. Onu da yerine takıyorum. Üst parçayı yerine oturtuyorum. Pimini geçiriyorum ve segmanı üstten takıyorum. Daha sonra makinenin arka tarafını çeviriyorum. Yayın iki tarafı böyle şişkin bir bölüm var. Oraları geçecek şekilde yerine güzelce oturtuyorum. Segmanı yerine güzelce taktım. Düz bir tornavida yardımıyla da segmanı yukarıdan aşağıya doğru sıkıca itleyip yerine yuvasına oturmasını sağlıyorum. Yayı da gördüğünüz gibi takıyorum. Bir tarafını takmakta zorlanabilirsiniz. Ya onun için de basit bir karga burunla bu işi çözebiliyorsunuz aslında. Çok da zor değil.
Daha sonra switch'e gene tam basmadı. Onun için metalleri biraz içeriye doğru bükerek, switch'e de biraz aşağı doğru bükerek tam yerine oturmasını, switch'e tam basmasını sağlıyorum. Fazla bastırmak da olmaz. O tik sesini duyduğunuz zaman yeterli olacaktır. Şimdi elektronik karta geçiyoruz. Kartın çıkması için 3 tane vida var. Bu 3 vidayı çıkarttım. Şimdi kartı göstereyim size. Bakın buradaki direnci görüyor musunuz? Burada bir arklanma oluşmuş. Tamam, bu direnç LED ile ilgili bir direnç. Önemli değil. Bir temas sağlanmış. Yani kartın çalışıp çalışmadığını da göreceğiz zaten. Testlerimizi yapacağız. Gerekli ölçümlerimi yapacağım. Ama gerekli ölçümlerimi yaptığım zaman kartın çalıştığı yönünde kanaat getirdim. Kartı tekrardan yerine montajlıyorum. Şimdi burayı çözmemiz lazım. Bakın buradaki vida olduğu gibi şaseye değiyor. Şimdi burada bir yanlışlık var. Bu vidanın hiçbir şekilde şaseye değmemesi lazım. Oraya plastik bir parça geçirilip vidanın içeriden atılması lazım. Vidanın hiçbir şekilde de şaseye değmemesi lazım. Şaseye değdiği zaman zaten kısa devre oluyor. Cihaz çalışmayacaktır. Gerekli ölçüm ve kontrolleri yaptıktan sonra işlemlere devam ediyorum. Benim buraya uygun bir plastik parça bulmam lazım. Etrafı dolanıyorum dolanıyorum. Bakın ne bulacağım. Birazdan getireceğim. Öncelikle şurayı tamamen sökeyim. Yukarıdaki aşağıdaki bütün cıvata somunları söküyorum. Bu zaten böyle hiçbir şekilde olmaz. Benim 20-30 yıllık kutularıma gidiyorum. Ne bulabilirim? Ne bulabilirim? Bu size fikir de olabilir. Şimdi buradaki delik çapını ölçmem lazım. Kumpas yardımıyla delik çapını ölçtüğüm zaman 8,5 geliyor. Yani bana 8,60, 8,70 gibi bir malzeme gerekebilir. Bunun içine geçecek. İşte bakın bu parçayı dolaplarda kullanıyorlar. Vidaların üstüne takıyorlar diye hatırlıyorum. Bunu ölçtüğüm zaman 8,60 geliyor. Bakın kenarlarda çıkıntı var ya, o çıkıntılardan ölçüyorum. Çünkü onlar sıkıştırma yapacak. Bu parçayı ben alttan takacağım. Üstten değil. Üstten bir kontrolleri sağlıyorum. İyice sıkı bir şekilde geçiyor mu diye. Geçiyor. Güzel. Bunu alttan takacağım. Çünkü rezistansı taktığım zaman o kısmın fazla yukarıda kalmasını istemiyorum. Ortasına bir delik açıyorum. Küçük bir delik. Merkezledikten sonra dörtlük matkap ucuyla burayı deliyorum. Daha sonra da buna dörtlük cıvata, somun ve pul ayarlıyorum. Bunları nereden ayarlayacağız? Gene 20 senelik, 30 senelik kutumuza gidiyoruz. Hatta belki 35 sene bile oldu bu kutu. Cıvata, pul, daha sonra tahtadan küçük bir pul. Tabii ki araya kabloyu da geçirdim. Şimdi buraları toparlıyorum. Bunu alttan yukarıya doğru geçiriyorum. Bakın şimdi buradaki plastiği ters taktım. Bunu alttan yukarıya doğru geçiriyorum. Yukarıda zaten sıkışacak artık. Bu şekilde de şaseye temas etmemiş olacak.
Gördüğünüz gibi sistemi geçirdim. Şimdi buradaki yüksekliği almam gerekiyor. Yükseklik 4.47. Tamam. Buraya da bir pul ayarlamam lazım. Buraya da böyle silikonlu conta gibi bir şey buldum. Bu da buraya güzel oldu. Daha sonra rezistansın kablosunu takacağız şimdi buraya. Altına tekrardan pul atıyorum. Önce karşı tarafı takacaktım. Takmazsam rezistans tabii ki komple gelir. Karşı tarafı taktım. Şimdi gerdirerek ön tarafı takıyorum. Üstüne de samunu atıyorum. Samunu da abartmadan sıkmayacak şekilde boşluğunu alsak yetiyor. Şimdi de kartları ve makineyi toplayarak denemek istiyorum. Cihazın ne yapacağını görmek istiyorum. Bakın tik tak diye sesler geliyor. Herhangi bir çarpma falan bir şey yok. Sağa sola bakıyorum, herhangi bir temas yok. Kartı yerine taktım. Düğme falan gayet düzgün çalışıyor. Bir sıkıntı yok. 3 tane vidasını yerine montajlıyorum. Şimdi bu cihazı bir fişe takalım. Öncelikle bu alttaki soketi takıyorum. Soketi zaten ters düz takma şansınız yok. Bir tane soketin arası açık çünkü. Bizim ara kablomuz neredeydi? Buradaydı. Şimdi bunu fişe takıyorum. Enerjiyi verdim. Cihazı çalışır duruma getirdim. Biraz süreyi arttırıyorum. Poşeti koydum. Basıyorum. Tik tak diye ses geliyor ama poşet yapışmıyor. Rezistansın olduğu yerlerin kısımlarını elliyorum. Herhangi bir sıcaklık yok. Bu sefer burayı ölçüm yapmak istiyorum. Bastırıyorum. Bakalım buraya voltaj geliyor mu? Gelmiyor. Gördüğünüz gibi bir hareket yok. Ne oldu şimdi? Sistemi toparlamıştık ama yapacak bir şey yok. O zaman trafoya iniyoruz. Trafodan çıkış alamıyoruz. Girişimiz 220 volt ama trafonun çıkışında hiçbir şey yok. Yani trafonun içindeki eğer bir sigorta varsa onu zaten ulaşamıyorum. Hiçbir tarafında bir şey gözükmüyor. Yani trafoyu değişmek zorundayım. Gönderdiği yedek parçaların içinde trafo da var. Fakat trafoyu dikkat ederseniz beyazlık var. Yani üzerleri kazınmış ve içi alüminyum sargı, bakır sargı değil. Üzeri verniklenmiş alüminyum sargı. Buna enerjiyi veriyorum. Bundaki kontrolleri sağlamak istiyorum. Buna enerjiyi verdiğim zaman trafodan 20 volt, 22 volt civarı bir çıkış alıyorum. Gördüğünüz gibi zaten trafoda ufak bir inildeme var. Çünkü trafonun vidaları tam takılı değil. Bundan dolayı biraz iniliyor. Ben diğer tarafa montajını yaparken güzelce yapacağım için bu seslerin gelmeyeceği kanaatindeyim. Bu trafoyu buradan söküyorum. Zaten üzerinde iki tane vida kalmış. Diğer iki tanesi yok. Bu trafonun aşınmış olan kısımlarını mümkün mertebe o kabloları birbirinden uzak tutmaya çalıştım. Şimdi bakın basıyorum, çalıştırıyorum. Trafodan sesler gelmeye devam ediyor. Bu cihaz çalışacak. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Biraz yaktım ama bu reçine yakarak gidecek bir şey değil. Onun için kazıma yöntemine gidiyorum.
Cihazın kendi soketlerini üzerlerinde bıraktım. Ben içinden trafonun çıkışlarına ek yapacağım. Yarın bir gün tekrardan bir problem olduğu zaman abimiz soketleri bulmak için uğraşmasın, oraları tekrardan bağlamak için uğraşmasın. Çıkartıp aynı yerlerden ek yaptığı zaman bu sistem çözülecektir. Gördüğünüz gibi tekrardan denememizi yapıyoruz ve poşet artık yapışıyor. Abimize hayırlı olsun. Şimdi kısa bir bilgilendirme geçeceğim. Birkaç gün önce elektrikli şofben yapmıştık. Bu şofbenin sahibi İzmitli. Abi ben şofbeni bağlattım ama bu şofben gene çalışmadı. Artık yenisini almak zorundayım dedi. Ben de dedim ki alma, bir görüntülü görüşelim, sorun nedir bakalım. Çünkü ben cihazın çalıştığına gayet kanaat getirmiş durumdaydım. Görüntülü görüşmemiz sonucunda cihazın toprağını nötr, cihazın nötrüne de toprak bağlandığını gördüm. Yani sarı yeşile maviye, maviye de sarı yeşile bağlamış. Öncelikle dedim oradaki bağlantıyı düzelttir. Eğer çalışmazsa yenisini alma kanaatine varalım dedim. Elektrikçisini arıyor, söylüyor ve cihazın o şekilde de çalışacağını belirtmiş. Hiçbir problem olmayacağını belirtmiş. Bakın burada detaya kesinlikle girmek istemiyorum. Bağlantıları benim dediğim şekilde yapıyor ve cihaz çalışıyor. Herkese kolay gelsin.